Tuğlalar kırdım. 8-9 tanesini bir tane öyle parmağımdan kestim, kapattım kardeşim. Tabii bileler önüme getirdiler 12 tane adam bileler. İki tanesi kafasını kopardım bileler kardeşim. Ondan sonra iki tanesi dövdüm bileler. Hızımı alamadım bileler, aldım. Bileler hayırlı işler. Kardeşim İstiklal'da yorulan bugün. Bileler iki tane SWAT çevirdi bileler beni. İşten dedi bileler. Dedi urlalı dedi bileler. Dedim bakmadım kardeşim şimdi dedim İstiklal burası birader, koparmasınlar birader. Ha yer mi urlalı çocuk birader? Ha yürüdüm birader, bir daha vardı birader. Ah birader urlalı dedi kardeşim. Yine dönmedim kardeşim. Bir sıktı havaya birader, çıkardı G3'ü. Tak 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 kardeşim iki şarjör boşalttı birader. Üç kişi sıkıyorlar cayır cayır. Allah lan dedim, durun lan dedim, teslim oluyorum lan dedim. Tamam dedim birader dedim. Ne yapıyorsunuz lan dedim siz. Allah belanızı vermesin. Urlalı mısın lan sen dedi. Birader dedim benim götümde dedim birader. Plaka mı var kardeşim? Ha siz dedim nereden biliyorsunuz lan? Bütün İstanbul biliyor birader ben Urlalıyım. Allah dedim belanızı versin. Her yerde tutarız kardeşim biz dedi Urlalı seni dedi, takip ettiriyoruz birader dedi. Sen dedi çok tehlikeli bir adamsın dedi kardeşim dedi. Bütün dedi istihbarat polis SWAT hepiniz dedi CIA'yı takip ediyor biradersin dedi. Tabii dedim eder kardeşim dedim. Ben de dedim farkındayım ama dedim ses etmiyorum dedim devletimize zeval gelmesin diye. Birader geldi çekti beni kenara dedi. Tak lan dedi maskeni birader dedi. Bak dedim kardeşim dedim bak dedim bak. Bak dedim dua et dedim birader dedim sen dedim devletin dedim ajanısın. Bak dedim yoksa dedim aklını alırım senin dedim. Beni dedin ki Allah'ını dedim yararım seni dedim. Birader. Bir tane vurdu kardeşim benim suratından yıldız gördüm birader. Tabi tak lan dedi o maskeyi dedi birader dedi. Senin dedi yararım dedi burada dedi birader. Bak dedim birader sana dedim bir tane hikaye anlatacağım kardeşim. Dedim ben dedim 10, ben de birader 10 yaşındayken tabi o zamanlar kardeşim dövüş yapıyordum birader. Urla'da taekwondo vardı kardeşim, bizim kickbox vardı birader. Kardeşim biz orada dövüşürken ben 10 numara 5 yıldız dövüşüyordum kardeşim. Tabi bana biriler Japonya'dan teklif gelmiş kardeşim. Scout göndermişler biriler. Ve bonservisinden alacaklarmış beni kardeşim. Seçme yapacaklarmış. Biriler gelmişler ızlamaya biriler. 4 tane senseyi biriler. 3 tane koruma var kardeşim. 2 tane de adam var biriler. Tabi bir geldiler onlar 3 tane özel uçakla gelmişler biriler gemiyle. Tabi uçaklı gemi kardeşim. Kanatlı gemiyle gelmişler. Japon milleti biriler. Belli mi olur? Gavur amına koyayım biriler. Neler yapıyorlar Hristiyan pezevenkler. Birader sonra birader dediler seni test yapacağız. Bir baktım birader. Tanesi 150 yaşında birader. Artık bembeyaz olmuş götüne kadar saçları kardeşim. Bıyıklar sarkmış taşaklarına kadar birader. Dedim hoca gibiler kardeşim. Tabii bizim Akdede birader. Var ya birader Akdede. Kardeşim birader dedim sizin bir nazar duası okusanız birader dedim bana gelmişken kardeşim.
Vur lan dedi, test yapacağız birader, sen dedi geç buraya. Birader bir başladım ben, babalar yakaladım kardeşim. Tavuklar tuttum havalarda. Birader kiremitler kırdım, tuğlalar kırdım. 8-9 tanesini bir tane öyle parmağımdan kestim, kapattım kardeşim. Tabii birader önüme getirdiler 12 tane adam birader. İki tanesi kafasını kopardım birader kardeşim. Ondan sonra iki tanesi dövdüm birader. Hızımı alamadım birader. Aldım bir tane zincir birader. Üstünde bir tane top var. Sallaya sallaya birader kim gelirse önüme. Tabii birader ne varsa hocamı dövmüşüm birader. Ağzını burnunu kıra herkesi mahvetmişim kardeşim. Ondan sonra demişler yeter lan dedi. Bir tane vurdu birader enseme birader senseyi. Sanki kardeşim balyozdan vurdu ipne. 150 yaşında pezevenk birader. 150 yaşında bir tane kodu bana kardeşim aklımı aldı birader. Daha 10 yaşındayım yeminle kafamı koparacak ipne. Ama biliyorlar ayar yerini biliyor birader ondan. Yoksa nasıl vursun birader o kadar. Sonra dediler tamam dediler birader sen geçtin kardeşim kazandın sen. Ah birader dedim tabi ne olacaktı başka kardeşim ne bekliyordunuz siz? Urlalıyım ben. Tabi birader bunlar bir getirdiler kardeşim. Kıyafetlerin dedi bunlar dedi giy dedi yürü lan dedi, gidiyoruz dedi birader Japonya'ya. Birader baktım ben böyle simsiyah bir şey getirdiler birader. Peçe gibi kardeşim böyle kara peçeler var ya. Lan dedim siz Arabistan'dan mı geldiniz birader dedim. Ah dedim birader çakma Japon musunuz siz Arap mısınız dedim birader dedim. Vur lan dedi giy şunları dedi birader. Abdestsiz giyiliyor mu birader bu dedim. Durun dedim bir tane teyemmüm alayım geleyim de dedim. Alayım dedim giyeyim şunları birader dedim. Sonra bir baktım birader maskeli maskeli kapkara birader. Allah kardeşim bir içim karardı birader. Biz sevmeyiz birader öyle şey çiçekli çiçekli rengarenk insanlarız biz birader. Sahil çocuğuyuz. Tamam birader. Bunlar aldılar birader. Dedim ben bunu giymem kardeşim. Giyeceğim dedi birader. Bak dedim kardeşim dedim bana bunu dedim giydiremezseniz keserim hepinizi. Giyeceksin lan dedi birader. Bir tane vurdu birader. Bir çektim kafayı kardeşim boşa gitti. Bir döndü döne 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 döne. Gitti birader denize düştü adam. Nasıl vuruyorsa birader düşün gücünü. Tabi. Ondan sonra birader baktım bunlar beni koparacak. Bir kaptım birader samuray kılıcını. Tabi. Bir kaptım kılıcı birader. Bu başladım birader. Ona vuruyorum kafası kopuyor. Ona vuruyorum ikiye bölünüyor birader. Bacağını koparıyorum kardeşim. Ama bir tane pezevenk var birader orada 200 yaşında. Belli birader uyukluyor. Gözlerini açamıyor pezevenk. Böyle olmuş birader gözleri. Burnundan gidiyor kulaklarına kadar göz var ipnede. Tabi birader kertenkele gibi kapatmış birader onları. Yatmış birader orada pusuya yatmış birader timsah gibi. Birader ben bir kestim bir tek bu kaldı kardeşim en son. Bir kalktı ayağa birader beni bir dövdü. Birader bir dövdü beni. Allah belasını vermesin birader. Kardeşim samuray kılıcı sapınla dövdü beni birader. Tabi sapınla vurdu birader. Eli de kesilmiş bir tutuyor bir başladı dövmeye. Birader o gün bugündür kardeşim dedim benim maskaya alerjim var kardeş.
Bilader dedim ben onu ağzıma takmam. Bilader bir başladı ağlamaya SWAT. Tabi Allah aşkına biladerim. Sen o mudun? Bilader ben sizi tanıyoruz. Kardeşim siz kim ben biliyoruz sizi, Allah seninden razı olsun kardeşim. O samuraylar bilader çocuğun anasını babasını kaçırmış zamanında. Zindanlara atmışlar bilader, Japonya'ya kaçırmışlar, köle yapmışlar. Kardeşim köle. Tabi gavur ipneler köle yapmışlar çocukları çekik çekik gözlerinden kardeşim. Bilader dedi sen dedi o senseyi dedi dövünce dedi bir tane adamı var dedi onun bilader başkan yardımcısı. Yavru senseymiş bilader. Bilader dedi bizimkinleri dedi serbest bıraktılar dedi. Türklerden dedi çok korkmuşlar dedi sen öyle dövünce demişler bilader dedi. Bunun 10 yaşındaki dedi çocuğu dedi böylese dedi. Bunun dedi büyüyünce bunların büyükleri demiş işte kocaman olunca bunlar demiş intikam alırlar bilader demiş. Türk bunlar demiş bilader. Bunlar bırakmış çocukları bilader. Bu çocuk da hırsından polis olmuş. Japonya'ya gidecekmiş bilader, SWAT olacakmış kardeşim. SWAT olmuş, Türkiye yapmışlar bunu bilader, geliştiriyor kendini çocuk. Allah bilader bir sarıldı bana bilader, bir kucaklaştık biz bilader, bir yattık yere bilader, nasıl öpüşüyoruz? Bilader yanaklarından yanaklarından öpüyor çocuk bilader, nasıl yalaya yalaya öpüyor kardeşim. Tabii bilader ondan sonra dediler hadi abi dediler senin yolun açık olsun dediler, uğurlar olsun dediler. Urla'ya da bizden dediler bilader selam. Kardeşim ben de ondan çektim o videoyu. Bilader bütün Urlalı kardeşlerime SWAT'tan selamlar olsun. Yaşasın SWAT Cumhuriyeti'nin Japonların ta bilader köleci ipneler. Tam bile hadi iyi akşamlar, hayırlı işler. Kardeşim.